Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Alucard oynuyoruz. Reis'i bir canım çekti, alayım oynayayım dedim. Şöyle ayarlarımı da yapayım. Mavi çarp, bir adet ikinci baltacık. Ondan sonra bitmeyen savaşı ya da kemer alarak hem ayakta kalmak istiyorum hem de yok etmek istiyorum ya. Böyle Alucard'ı bugün var ya, yırtıcı bir kuş gibi oynamak istiyorum. Böyle uçalım kaçalım tek atalım İnşallah. Şimdi karşıya bir kontrol edelim. Amblemi de göstereyim arkadaşlar size. Tercih ettiğim amblem biçimi budur. Hemen SS alın orayı. Maç sonucunda ya bu çocuğun Alucard'ı deli vuruyormuş deneyeyim derseniz deneyebilirsiniz. Şöyle güzelce ilerliyoruz. Rakip takım bizi counterlayabilmek, bozabilmek için Akai'yi tercih etti. Bence çok mantıklı. Hele ki bir Kufra karşısında. Ya benim telefon... Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Öldü ya, öldü ya. Bir toprak atmadığım kaldı telefonun üstüne. Çok net söylüyorum. Zaten öyle çok muazzam bir telefon değil. Böyle 2-3 sene önce aldım. İdarelik bir telefondu. Hani ben şaşıyorum nasıl ben bununla video çekiyorum diye. İstediğim telefonu da bir türlü bulamıyorum sağda solda. Hem diyorum fiyat performans ürünü olsun, hem de hani o fiyata iyi bir performans alayım diyorum. Yani mesela atıyorum 25 binlik bir telefon alacağım. 25 bine alabileceğimin en iyisini alayım. Gidip de ilk önüme geleni almayayım diye. Bence mantıklı. Saldırın beyler. Ananı arvadını. Hacım, hacım. Abi çok bozuksun ya. Lanet olsun, bu nasıl bir bozukluk ya. Kule altına giriyor, iki kişi kesiyor bir de çıkıyor. Hadi kesmen sorun değil, bari çıkama oradan değil mi? Neyse. Tosbağa gitti o zaman, yalan oldu. Buraları şey edeceğiz. Oyun başı da Argus'un yazdığını gördüm. Takımda bir tane ağlak çıktı gene. Ağlak mızmız. Ya daha dakika 1'di kardeşim sen onun yazdığında. Ben daha 3 level'ım ya. Adamlar 60 gengini düşürmüş. Sen de geri dursaydın. Değil mi? Benim bir şekilde gidip o tosbağayı almam lazım. Nasıl alacağız bilmiyorum, dörtlediler orayı. Hadi badank bari gelmese neyse de. Oğlum oraya girilir mi lan?
Ya çiçek. Ya bırak lan! Aa! Oğlum nasıl atamadım, nasıl? Q bastım gitmedi la, beni zıplattı. Abi saçma. Kanka beni bekle, beni bekle. Ağzımıza vurmasın bak. Ah yat aşağı şimdi. Biraderim salar mısın? Kardeşim sal lan artık, sal lan, Allah seni alsın ya. Nasıl biçersin sen? Banlatacağım beni bu yaştan sonra bunları ya. Aa. Ulan oyunun çilesi bitmiyor. Alice banlıyorum, çip kalıyor. Çip banlıyorum, Alice kalıyor. Bir de şimdi bu çıkıyor başımıza. Çile bülbülüm çile. Neyse ki enerjik günümdeyim. Fazla tilt olmuyorum. Hay Allah. Okey. Çile bülbülüm çile. Adamlar bayağı öne geçti ya. Geçerler tabi. Deli baskın atıyor herifler. Ve pikleri inanılmaz kanser. Yani inanılmaz kanser. Şunlara bak. Akai, Badang, Franco, Zuxin, Martis. Kimi keseceğiz hocam biz? Şuna bak. Valla biraz bekleyeceğim. Az can görürsem. Böyle maçlardan sonra adamlara yazasım geliyor. Kardeşim diyeyim. Yani böyle kaç yıldır maç kazanamıyorsun falan diye gerçekten ciddi ciddi sorasım geliyor. Çünkü bir insan evladı bu pikleri niye alır? Bu kadar piki. Ya seni de şimdi Franco ha. Gel sen de buraya. Tamam kes onu kanka. Aha abi. Ya bu ne oğlum? Git git şunu aç. Çabuk çabuk çabuk. Kuleyi aç. Bu yamyamlar çıkmıyor midden. Açar herhalde daha yapışsın sapık gibi. Heh şöyle bir de onu kes kardeşim. Helal olsun lan sana. Tosbağa hala yerinde duruyor hayret.
Martis bu arada pek bilmiyor. Yani çok iyi bakıyorum adama. Daha can inmeden ulti basmaya çalışıyor adamları kesmek için. Yani hatalar değerlendirilmek için var. Ama öküz gibi de canım var birader ya. Oo. Ne almışsın ki? Kemer almış. Beni lan bırakın artık la. Beni bir bırakın ya.
Kuleniz yıkıldı.
Aman diyeyim, benimle oynamıyorsun zaten. Git onunla oyna. Buff'lar gidiyor yoksun. Tosbağa gidiyor yoksun. Şunlara baksana, ben nasıl gireyim o buff'a şimdi? Kemer eşyasını oyundan kaldırmak lazım.
Düşman aman vermiyor.
Gel çabuk çabuk çabuk. Lanet olsun. Çok sövesim var da sövmemek için böyle kelimeler kullanıyorum. Yoksa çok pis söveceğim yani. Vallahi billahi acayip söveceğim yani. Öyle söveceğim ki şu maça, şu piklere.
Kuleniz yıkıldı. Harika oyun. Takımın bir kule yıktı.
Bu good game spamlayan hıyar kim la? Bak bu maç döner kardeş. Yatacak yer bulamazsın. Bunlar benim buff'ı aldı galiba. Dostum ultin yok mu senin? Niye basmıyorsun adama? Kule altına atacaksın alt tarafı.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz
Kufra da hiç pozisyon yapmıyor ki babacım. Hadi atla birilerini vur daha duvara. 3-5 kill aldır takıma, biz de farm atalım. Şuna bak. Öyle bekliyor, yazı yazıyor. Bravo.
Düşman lordu kadar. Buraya kadar. 2'de 2. 3'te 3. Susamış. Harika oyun.
Şu maçta nasıl 0-5 oynuyor? Kim o kardeşim?
Üst kuleniz
Al bunun ultiyi.
takımın bir kule yıktı.
Lord derdi süper. Hayatta kalmaya geçtim. Full hasara gidiyorum mecburum, yoksa olmayacak yani. Duruma göre bir Midas kanat patlatırız. Ölme be.
Takım arkadaşın katledildi.
Aşağıdan koştur kanka. Oğlum devam etsenize, aşağıdan oyalamaya çalışıyorum. Hadi la.
Saldır!
Anlıyorum. Minyonla birlikte vurmadı mı bunlar kuleye? Minyonlar nereye gitti? Geri mi çıktılar yoksa? Onları gördüm, 4 kişi arasına daldım la, belki bitirirler. Kule mule açarlar oradan diye. Şu takım birazcık canlansın, oynamaya başlasın. Ben bunların içinden geçerim. Çok net söylüyorum. Geçerim yani.
Biz de boş kaset adam değiliz. Yeter ki azıcık maç dönsün.
Kuleniz saldırı altında.
Orayı bir kişi tutar. Bunlar burada ölürse çok kötü olacak ya. Çok güzel tuttu bak adam. Oğlum gir gir, sen Arlot'sun la.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Abi silahı çıkarıp gösteriyorsan ya vuracaksın ya hiç çıkarmayacaksın. Anladın mı kardeşim benim? Adamlara gireceksin ki bir şeyler olsun ya da öyle kararsız kalmayacaksın. Değişik ya, değişik.
Lord'a saldır. Düşman lordu katletti. Kuleniz saldırı altında.
Hala bugün seni yenerken oğlum adam onu yendiğin maçta mı kalsın? Yeni bir maçta oynuyorsun. Bu maç oyna, bu maç. Rakibi yen, ona konuş.
Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Burada buff basıp duruyor kafasına göre. Sen ne yapıyorsun?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Harika.
Üst kuleniz saldırı altında.
Lan yazma artık, oyna lan, oyna lan. Oğlum sen ne gerizekalı bir çocuksun ya. Bak adamın hala ultisi var, atmamış bile size. Gerek duymamış, anladın mı sizi kesmeye? Siz ne beyinsiz adamsınız ya. Vallahi merak ediyorum ya. Nasıl hayatta kalıyorsunuz oğlum bu zihniyetle, bu mızmızlıkla ya? Oğlum siz erkek doğmamanız lazımdı. Sizin kız doğmanız lazımdı, anladın mı? Bu kadar nazlı bir insanın erkek olması mümkün değil abi. Hadi onu da geçtim. Erkek doğmuşlar adam.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Saldır! İlk kan! Toplan! Saldır! Bir düşmanı katlettin. Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Harika oyun. Geri çekil.
Saldır! Katil! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Toplan! Harika oyun. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Geri çekil. Düşman katledildi. Harika oldu. Geri çekil. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Saldır! Kana susamış. Düşman katledildi. Buraya kadar. Seri katil. Ulti hazır değil. Edildi. Saldır! Bir düşmanı katletti. Lord'a saldır. Düşman katledildi. Lord'a saldır. Savaş büyüsü hazır. Kuleniz yıkıldı. Takımın lordu katletti. Kuleniz saldırı altında.
Ulti hazır değil. Saldır! Geri çekil. Düşmanı katlettin. Arkadaşın katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi. Buraya kadar. Harika oyun. Düşman katledildi. Harika oyun. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi. Ulti hazır değil. Katledildin. Seri katil. Saldır. Takımın bir kule yıktı. Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Takımın bir kule yıktı. Lord'da toplanın. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Kana susamış. Saldır. Seri katil. Düşmanı katlettin. Harika oyun. Harika oyun. Zafer!